Evet arkadaşlar, uzman dört testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak m artı n sıfırdan farklı olmak üzere f fonksiyonu verilmiş bize, f eksi bir isteniyor. Şimdi f eksi bir için içerinin eksi, olma, eksi bir olması lazım. Yani mx eksi n bölü nx eksi m'i eksi bire eşitleyecek olursak x'i bulmaya çalışalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda mx eksi n eşittir eksi nx artı m olacak. Şunları şöyle karşılıklı yer değiştirelim. Mx artı nx eşittir m artı n olur. Burayı x parantezinde m artı n olarak yazarsak karşı tarafta m artı n'de m artı n sıfırdan farklı olduğu için sadeleştirebiliriz. O halde x eşittir bir gelecek. X'i bir olarak bulduk. X yerine bir yazarsak f eksi bir elde ediyormuşuz. Bu da birin karesi artı dört çarpı bir artı bir bölü birin karesi artı bir olur. Yani yukarısı altı, aşağısı iki geldi. Buradan da üç olarak cevabımızı bulabiliriz. Cevap A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza geçiyoruz. Fx artı y bölü iki fx çarpı fy olarak verilmiş. F sıfır isteniyor. Biz burada x yerine sıfır, y yerine sıfır yazarsak f sıfır artı sıfır bölü iki eşittir f sıfır çarpı f sıfır olacak. Yani f sıfır eşittir iki çarpı f sıfırın karesi oldu. Buradan da f sıfır eşittir sıfır veya sadeleştirirsek f sıfır eşittir. Burada bir kaldığı için bir bölü iki olarak yazabiliriz. Şimdi bizim değer kümemiz negatif sayılar ve sıfırdı. Bu yüzden bir bölü iki olamayacağından f sıfır eşittir sıfır olmak zorunda. Yani cevap C seçeneği gelir diyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Fx x kare artı bir olarak verilmiş. F üç x'in f iki x türünden eşitti. Sırayla f üç x'i bulalım. Sonra da f iki x'i bulalım. F üç x için x yerine üç x yazarsak üç x'in karesi artı birden dokuz x kare artı bir olacak. F iki x'i bulacak olursak da iki x'in karesi artı birden dört x kare artı bir geldi. Bir bir türünden yazma sorularında x kareyi yok edeceğiz. Yani eksi terimleri yok edeceğiz. Bu yüzden burayı dört ile burayı dokuz ile çarpıp taraf tarafa çıkaracak olursak dört çarpı f üç x eksi dokuz çarpı f iki x olur. Karşı tarafta otuz altı otuz altı x kareler birbirini götürür. dört eksi dokuzdan eksi beş gelecek. F üç x'i istemişti. Bunu yalnız bırakacak olursak f üç x eşittir dokuz çarpı f iki x eksi beş bölü dört olur. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yukarıda köklü bir ifade olmadığı için tanımsız yapan bir değer aramamıza gerek yok. Fakat aşağıda paydayı sıfırdan farklı hale getirmemiz lazım. Bu yüzden dört eksi kök x eşittir sıfır diyoruz. Kök x eşittir dörtten x eşittir on altı. X on altı olamaz. Bunu çıkarmamız gerekir. Diğer taraftan köklü ifade olduğu için kök x de x büyük eşit sıfır olmalı. Biz tüm reel sayılardan sıfırdan büyük reel sayılara dönmüş olduk. Yani sıfırdan sonsuza eşitlik olduğu için kapalı açık aralık dedik. Fakat on altı bu aralıkta olduğu için bunu çıkarmamız gerekir. Eksi on altı dediğimizde tanım kümesini bulmuş olduk. En geniş tanım kümesini. Cevap D seçeneği oldu. Evet, beşinci soruya geçiyoruz. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi. En geniş tanım kümesi için yukarıda bakıyoruz. Tanımsız yapacak herhangi bir ifade yok. O yüzden aşağıyı sıfır yapan değerleri reel sayılardan çıkarıyoruz. Şimdi reel sayılar dedik, eksi dedik. Mutlak değer içinde mutlak değer x eksi iki eksi bir eksi üç eşittir sıfır dersek eksi üç karşıya attığımızda eşittir üç olur. Şunu sildik. Mutlak değer x eksi iki eksi bir eşittir üç olabilir veya mutlak değer x eksi iki eksi bir eşittir eksi üç olabilir. Burada karşıya gönderirsek eksi biri mutlak değer x eksi iki eşittir eksi iki olacak. Burada da mutlak değer x eksi iki eşittir dört olacaktır. Buradan kök gelmez. Mutlak değer negatif olamazdı. Bu yüzden x eksi iki eşittir dört veya x eksi iki eşittir eksi dört dersek x altı x eksi iki olamaz diyoruz. Paydayı sıfır yaptığı için bu nedenle bunları çıkarıyoruz. Eksi iki ile altının reel sayılardan çıkmış hali bizim en geniş tanım kümemiz olacak. Cevap da E seçeneği geliyor. Altıncı sorumuza bakalım. Grafikleriyle verilen f ve g fonksiyonlarına göre f bileşke g üç değeri kaçtır? Şimdi fx ve gx fonksiyonunu yazacak olursak fx için önce eğimi bulalım. Şurası bir, şurası dört birim. O yüzden bir bölü dört çarpı x artı y eksenini kestiği nokta eksi bir de eksi bir olarak aldık. Pardon, şurayı eksi bir yapalım. Fx'i yazmış olduk. Aynı şekilde gx'i de yazalım. Gx de dört bölü birden dört x artı y eksenini kestiği nokta dört dersek f bileşke g üç. F'in içerisinde g üçü yazacağız. G'de x gördüğümüz yere üç yazarsak on iki artı dörtten g üç on altı olur. Şimdi f on altıyı arıyoruz. Bu da bir bölü dört çarpı on altı artı birden sadeleştirirsek dört artı bir yani beş olacaktır. Cevap E seçeneği geldi. Yedinci sorumuza geçelim.
Fx yirminci dereceden kök x artı m olmuş bir fonksiyon olduğuna göre m en az kaçtır? Şimdi köklü bir ifade olduğu için ve çift derece olduğu için tanım kümesi x artı m büyük eşit sıfır olmalı. Yani x büyük eşit eksi m olmalı. Burada da tanım kümesi eksi on birden sonsuza olduğu için x büyük eşit eksi on bir diyebiliriz. Buradan m'in en az on bir olabildiğini zaten görebiliyoruz. Cevap D seçeneği geliyor. sekizinci sorumuza bakalım. Fx artı bir bölü fx eşittir x olarak verilmiş. F üç beş, F on altı isteniyor. Sırayla önce bir ifademizi düzenleyelim. Fx artı bir eşittir x çarpı fx diyecek olursak. F üçü bildiğimizden x yerine üç yazıp küçük olanı eşitlemeye çalışıyoruz. Çünkü ileri gideceğiz. Geri gitmemiz gerekseydi de büyük olanı eşitleyecektik. X yerine üç yazalım. F dört eşittir üç çarpı F üç olur. F üç yerine yazarak F dördü elde edebiliriz. Ama şu an onunla uğraşmayacağız. X yerine dört yazarsak F beşi elde ederiz. Bu da dört çarpı F dört olacak. Yukarıdan bulduğumuz yerine yazarak devam edeceğiz. Bu şekilde ilerlediğimizde x yerine en son on beş yazarsak F on altıyı elde ederiz. Bu da on beş çarpı F on beş olacak. Taraf tarafa çarptığımızda karşılıklı olarak F dörtler, F beşler, F on beşler gidecek. Bu tarafta F on altı kaldı. Diğer taraf üç, dört, beş, on beşe kadar çarpım çarpı F üç oldu. F üçün de beş olduğunu biliyoruz. Şimdi şuradaki ifadede bir çarpı iki de olsaydı on beş faktöriyel olurdu. Bu yüzden ikiye bölünmüş hal diyoruz. Yani çarpmamız gereken de tekrardan bölüyoruz. Ve çarpı beşimiz vardı. O halde F on altıyı on beş faktöriyel çarpı beş bölü iki olarak yazabiliriz. Cevap da B seçeneği olur. dokuzuncu soruya geçiyoruz. Fonksiyonun tanım kümesi reel sayılar olduğuna göre. Şimdi fonksiyonun tanım kümesi reel sayılarsa paydayı sıfır yapan, yani ifadeyi tanımsız yapan bir ifade olmaması gerekir. Bu nedenle aşağıda x'li terimin olmaması gerekiyor. Yani üç a x eksi x'in sıfır x olması lazım. Buradan da üç a eşittir bir, a eşittir bir bölü üç olacak. Bizden f üç a'yı istemiş. Fonksiyonumuzu yazacak olursak fx eşittir yedi x kare eksi on bir x eksi beş bölü eksi üç olacak. üç a x şurası gitmişti zaten. X yerine de üç a yazacağız. Yani bir yazacağız. bir yazdığımızda F üç a'yı buluruz. Bu da yedi eksi on bir eksi beş bölü eksi üç olur. Eksi on altı yedi daha eksi dokuz bölü eksi üçten cevap da üç olacaktır. Yani A seçeneği olacak cevap, pardon, E seçeneği olacak cevabımız. Evet, onuncu soruya geçiyoruz. <clears throat> N bir pozitif tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olan f fonksiyonu için f üzeri n x gösterimi fonksiyonlarda bileşke işlemi olarak tanımlanmış. Yani kaç tane n, n kaç olursa o kadar bileşkeye sokacağız. Tamam. F sıfır üç, F üçte sıfır eşitliklerini sağlayan bir f fonksiyonu için f bir üzeri sıfır olacak. Pardon. F kare sıfır, f küp sıfır. Şöyle birkaç tane yazacağım. F üzeri dört sıfır ve en son F yirmi dört sıfır olacak. F sıfırın üç olduğunu biliyoruz. F kare sıfır derse F içinde F sıfır yaz demekti. Burası üç olduğundan sonuç sıfır olacak. F üç sıfır derse F içinde F içinde F sıfır yazmamız lazım. Yukarıda bunun sıfır olduğunu görmüştük. Yani burada da üç olacak. Dikkat edersek teklerde üç, çiftlerde sıfır geliyor. O halde bunu şöyle düzenleyecek olursak, pardon, şurası üç olacak tek olduğu için, burası sıfır olacak. üç olacak, sıfır olacak ve son olarak burası da sıfır olacak. Her ikide bir tekrar ettiğimizden on iki tane üç artı sıfır gelir. Birden yirmi dörde kadar. Bu da on iki çarpı üçten otuz altıya eşittir. Cevap C seçeneği geldi. iki bin yirmi iki M S Ü taze bir soru. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. on birinci sorudayız. Gx fonksiyonu verilmiş. G eksi yedi eşittir eksi iki G yedi isteniyor. Şimdi gx fonksiyonunu inceleyecek olursak x üzeri yüz, x üzeri bin, x üzeri on bin ve sabit sayı var. Tek kuvvetim olmadığı için, x'in tek kuvveti olmadığı için ben şunu söyleyebiliyorum. Gx çift fonksiyon. Neydi çift fonksiyon? G eksi x yazdığımızda g x'e eşit olacak. İstersek burada x yerine eksi yedi yazıp bir de yedi yazıp karşılaştırabiliriz. İkisinde de yine aynı değerleri bulacağız. Bu nedenle g eksi yedi g yediye eşit olacak ve bu da eksi ikiye eşitti. Cevap B seçeneği geldi diyoruz. Hemen on ikinci sorumuza devam edelim. F ve G fonksiyonları verilmiş. F bileşke Gx birim fonksiyon olduğuna göre M çarpı N kaçtır? Şimdi F bileşke Gx'i bulalım. F bileşke gx'te f de x gördüğümüz yere gx yazarsak, yani dört çarpı nx eksi iki artı m yazarsak sonuç birim fonksiyon yani x olacak. Buradan dört nx eksi sekiz artı m eşittir x'ten. Bir de sabitimiz olsun sıfır olarak. X terimler kendi arasında eşit. dört n eşittir birden n eşittir bir bölü dört olur. Ve sabitler kendi arasında eşit. sekiz, eksi sekiz artı m eşittir sıfırdan m eşittir sekiz olacak. Bu ikisinin çarpımı istenmişti. Çarpacak olursak bir bölü dört çarpı sekizden de iki olarak bulabiliriz. Yani cevap E seçeneği olur diyoruz. Evet, on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. F bileşke G fonksiyonu verilmiş parçalı tanımlı olarak F bileşke G bir artı F bileşke G üç değeri kaçtır? Şimdi sırayla F içerisinde pardon F bileşke G biri bulalım. F bileşke G bir bir tek olduğundan şuraya yazacağız. Yani G bir eksi birden sıfıra eşit. Diğer taraftan F bileşke G üçe hesaplayalım. Bu da üç tek olduğundan yine aşağıda yazıyoruz. G üç eksi birden ikiye eşit. Şimdi bunları bulduk. Bizim G sıfır ve G ikiye ihtiyacımız var. Bu yüzden x yerine bir sıfır yazalım. F bileşke G sıfır olur. sıfır çift olduğundan F sıfır artı birden bire eşit olacak. Dikkat edersek içler eşit olacağı için x de f olduğundan G sıfır eşittir. Şöyle güzelce yazalım. bir olur. Ve diğer tarafta x yerine iki yazdığımızda f içerisinde G iki olacak. Bu da iki çift olduğundan f iki artı bir yani f üçe eşit olacak. Burada yine içler eşit olacağı için G iki eşittir üç diyebiliriz. Biz bu ikisinin toplamını arıyorduk. İkisini toplayacak olursak bir artı üçten dört olarak cevabı buluruz. Cevap B seçeneği gelir diyoruz. Evet, on dördüncü soruya geçtik. Testin son sorusu, uzman testin. F x kare eksi dört x artı dört verilmiş. iki x kare eksi sekiz x artı on beş olarak ve f'in tersinde dokuz değeri isteniyor. Şimdi biz burada fx'i bulup daha sonrasında tersini bulup yerine yazabiliriz. Fakat fonksiyonu önce incelemekte fayda var. F x kare eksi dört x artı dört fonksiyonu bize iki parantezine alırsak x kare eksi dört x artı dört diyelim. Buradan sekiz gelsin. Artı yedi olarak yazılabilir. Yani on beşi sekiz artı yedi olarak ayırabiliriz. Şimdi burada dikkat edersek içerideki ifadeyle şuradaki ifade aynı. Ben bunu x olarak görürsem Fx'i elde ederim. Fx iki x artı yedi olacak. F'in tersinde dokuz için de direkt kuralı dokuza eşitleyecek olursam iki x eşittir ikiden x eşittir bir olarak bulurum. Yani f'in tersine dokuz bire eşit diyebilirim. Direkt cevabı bulmuş olduk. Cevap C seçeneği. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.